Alışmışız diye. <laughs>
Direksiyon yok.
Normalde burada arıyorum direksiyonu. Buradan biliyorum ya. Tabii bu şu anda Kıbrıs'tayız. Günaydın bu arada, Kıbrıs olduğu için direksiyon öbür tarafta arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar Kıbrıs'a geldiğiniz zaman, araç kiraladığınız zaman özellikle kırmızı plakalara bakın şöyle. Bu kırmızı plakalar burada kiraladığınız aracın ve acemi olduğunuzu belli ediyor. Ve burada geçtiğiniz zaman burada size aslında bir nevi öncelik veriyor. Ama bunun kendi plakalarına baktığınız zaman bakın şöyle beyaz olanlar var. Bunlar zaten kendi plakaları oldukları için bunlar zaten normal yollarına gidiyor. Hatta bakın az ileride Puma var. Bir tane işte Nissan var. Bunlar hepsi kırmızı plaka. Yani bunların bu bölgede araç kiraladığını ve acemi olduğunu belli ediyor. Ve her mesela burada çünkü e, trafiğin içerisinde de bu arada lambalar yok. Genelde gittiğiniz zaman sağ tarafınızı hep kontrol ederek giderseniz genelde sol taraftaki olan kişiler hep bekliyor çünkü. Kıbrıs'ta bu arada araba kiralamak isterseniz arkadaşlar bak. Ben burada numaraları var. Uygun rakamlı olarak bu arada burada araç kiralayabiliyorsunuz. Şu anda tabii biz Doğu Üniversitesi'ndeyiz. Çok sıcak arabanın içi, açtık. Azıcık araba kendine gelsin diye işin açıkçası bekliyoruz. Araç kiralamak istediğiniz zaman da bu arkadaşlar her türlü yardımcı oluyorlar size.